Daha da Esme'yi benim peşime takarsan çok pis hesaplaşırız, haberin olsun.
Böyle oldu.
Ya ne dedi acaba ya?
Benim gönlümde bir tek sen vardın ama sen de beni yarı yolda bıraktın.
Herkes senin fuşkilerini ödemekten bıktı usandı. Bir kere de sen öde be.
Ben sana aşık oldum Yunan kızı.
Silahın yerini bulduğumuza göre Şerif itinden kurtulacağız.
Yılan abi Gökhan'ı sana gönderirim. Silahı da cesedi de bugün polis bulmuş olsun. Esma beni çiğneyip hiçbir yere gidemez.
Bu kadar mı meraklıydım benden kurtulup evlenmeye? O zaman sana kötü bir haberim var Koçari.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım.
Şerif seni yaktı.
Yeni bölümde nişan töreni yapılacak ve Adil yeni bir gelin adayıyla gelecek. Ancak elbette Adil, ne olursa olsun Esma'dan başka hiçbir kadınla evlenmeyecek. Şimdi en önemli konuya gelelim, Adil hapse girecek mi? Şerif, Bali'nin cesedini ihbar edip silahı yanına koyunca Adil'in durumu çok zorlaşacak. Özellikle davayı savcı Feride'nin üstlenmesi işleri daha da zorlaştıracak. Ama elbette Adil haksız yere hapse girmeyecek. Sızıntılara göre ceset bulunacak fakat silah bulunamayacak ve bu şekilde Adil'e karşı hiçbir kanıt olmayacak.